Gelelim bir önceki bölümde bahsettiğimiz P S komutuna, proses yönetimine. Hemen buradan P S komutumuzu çalıştıralım. P S komutu aktif olarak çalışan uygulamaları bizim karşımıza getirdi. Burada bilmemiz gereken Process I D kısmımız var. Bu Process I D'ler bizim işlerimizin aslında çalışma numarası. Time dediğimiz kısım zaman, C M D dediğimiz kısımsa çalışan komut. T T I dediğimiz şey ise hangi arayüzden çalıştırıldığı. Ekstra olarak P S tire tire help diyelim. Mesela her zaman alıştığımız tire tire help parametresi bize farklı bir çıktıya yönlendirdi. Diyor ki tire tire help ile ben sana bir şey gösteremem. Tire tire help'in yanına simple, list, output, threads, misc ve all parametrelerinden bir tanesini ekle ya da bunların baş harflerini koy. Ben sana daha fazla help göstermek istiyorum diyor. Hemen simple'ın S'sini koyalım ya da tamamen simple'da yazabiliriz. Basitçe bize bir yardım sayfası gösterdi. Bu yardım sayfası içerisinde tire büyük A'yı kullanırsak bütün prosesleri bize göstermesini söylüyoruz. P S A diyelim. Bir de normal P S diyelim. Fark ettiyseniz sistem üzerinde ikiden çok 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 daha fazla uygulamalar çalışıyor. Ancak bunlardan bizim aktif olarak çalıştırdığımız uygulamalar P T S sıfır üzerinden gözüküyorlar. Onun dışındaki uygulamalarla herhangi bir şekilde bizim bir bağlantımız yok. Google'a ping atalım. google nokta com diyelim. Sonsuza kadar bu bu şekilde atmaya devam etsin. Ben hemen kendime yeni bir terminal açıyorum. P S A diyorum. P T S sıfırda, yani üst taraftaki terminalimde ping komutu çalışıyor. Bu şekilde biraz büyüteyim. Aa, ben size bu kısa yolu söylemeyi unuttum Terminator'ı kullanırken. Bak dur, aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. C T R L sol shift artı X'e basarsanız bu şekilde seçili olan terminalinizi ön plana çıkartıyorsunuz. Mesela şu an bunu çıkarttım. Üste çıktım. C T R L sol shift X dedim. Şu an bunu ön plana aldım. Buraya geldim. Buna tıkladım. Bu şekilde. Yani bir ekran büyütme muhabbetini söylemeyi unutmuşum. Özür dilerim. Ama zararın neresinden dönersek kârdır. İlk baştaki gözüken kısım bizim P I D dediğimiz process I D'miz. Şuraya hatta şöyle yazayım. Process I D'miz. Biz bu process I D'sini kullanarak bu prosesi sonlandırabiliriz. Bunun için kill komutuna ihtiyacımız var. Kill yazacağız ve process I D'sini belirteceğiz. altmış sekiz altmış dört. Siz de buradaki process I D'ler farklı olabilir. Eğer siz de şu anda birebir altmış sekiz altmış dört yazarsanız farklı bir işlem sonlandırabilirsiniz. Sisteminize zarar verebilirsiniz. Lütfen kendi process I D'nizi yazın. Eğer benimle beraber şu anda deniyorsanız. Kill dedim. İşlemi sonlandırmak istediğimi söyledim. C T R L sol shift X ile tam ekrandan çıktım.
Ve bakın, diğer terminalle herhangi bir iletişime geçmememe rağmen terminated ping google nokta com diyor. Şu anda bu ping olayını kapattı. Kill'in farklı bir kullanımı daha var. Kill tire tire help diyelim. Bu da diyor ki help diye bir şey diyor, bende yok diyor usta diyor. Kill tire L yaz diyor eğer sinyaller hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsan. Kill tire L diyelim. Bir sürü alakasız şey çıktı. Ulan ben de halbuki bunu öğrenmek istiyordum. Tüh, ne yapacağım? Hemen internet tarayıcımı açıyorum. Linux kill cheat sheet yazıyorum. Direkt olarak giriyorum. Buradaki opsiyonlar kill komutunun programa gönderdiği sinyallerin bir listesi. Eğer yanlış hatırlamıyorsam kill komutuna hiçbir parametre vermeden çalıştırırsak otomatik olarak tire on beş parametresiyle çalıştırıyor. Yani kill komutu diyor ki kardeşim kibarca hani işlerini güçlerini toparla, yavaş yavaş kapan. Hani acele etme, problem yok. Önce kapanmak için gereken bütün ayarlamalarını yap. Yani kapanış aşamasına gir ve kapan. Ancak tire dokuz parametresini kullanırsak direkt olarak fişini çekiyoruz. Prosesi çalıştırırken, prosesi kullanırken özellikle böyle kayıt, kayıt edilebilen bir prosesse, mesela atıyorum Cherry Tree'yi tire dokuzla kapatırsan Cherry Tree bir daha açılmaya da bilir. Bahsetmek istediğim konular bunlar. Tire dokuz parametresi direkt olarak yani yanıt vermeyen bir programa kullanılabilir. Ancak kullanırken lütfen dikkatli olun. Prosesler tabii ki de bu kadar değil. Mesela ping diyelim. yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir diyelim. Bu sefer kendi lokalimize ping atalım. Ve sonuna bir tane ampersand koyalım. Bakın şu anda arayüz ne kadar bozuldu değil mi? Sürekli bir yerden bir çıktı geliyor. Sürekli bir yerlerden arka taraftan ping atılıyor. Ancak ben burada I D diyeyim. Mesela komut çalıştırabiliyorum arada. Ee, bu ping birazcık kötü bir örnek oldu. Bak C T R L C ile de şu anda sonlandıramıyorum. Allah Allah. Tüh, ne yapacağız şimdi? Hemen yeni bir terminal açıyoruz kendimize. P S A diyorum. Büyük A diyorum. P T S birdeki ping'i görüyorum. Kill tire dokuz diyorum. doksan dört doksan diyorum. Bitti. Öldü. Killed. Direkt. Pat. <laughs> Bunlar nasıl efektler bunlar? <laughs> Netcat uygulamasından da bahsedeceğim hacking eğitiminde. Netcat tire N L, N L V P diyorum. Diyorum. Bakın şu anda I D, W M I, L S, P W D herhangi bir komut giremiyorum. C T R L C ile bu komutu sonlandırdım. Ve bu komutun sonuna bir adet ampersand işareti yerleştirdim.
Bakın, burada proses numarasını bize verdi. Arka planda bu şu anda çalışıyor. İnanmazsanız buyurun bakalım. P S A diyelim. Netcat on bin yüz on üç. Bakın, on bin yüz on üç. Bize direkt olarak proses numarasını da veriyor, eğer sonlandırmak istersek diye. Bu arka planda bu uygulama çalışırken biz L S, P W D, I D, whoami komutları da çalıştırabiliyoruz. Şimdi belki de bir zamanlardan aklınızda kalmış olabilir. Ya hocam, I D I D yazıyorsunuz, burada root diyor, U I D diyor, G U I D diyor, group diyor. Bunlar nedir? Bunları kullanıcı ekleme, çıkartma muhabbetlerinde bahsedeceğim. Üst taraftaki terminalimizde Netcat arkada çalışmaya devam ediyor. yedi sıfır sıfır bir diyelim. dört yüz kırk üç diyelim. Bakın, bir yerden bir bağlantı yakaladı. Bak, buradan böyle güzel güzel şeyler geldi ama ben hala daha burada komut çalıştırabiliyorum. Bir uygulamayı çalıştırdık. Uygulamamızı kapatmak istemiyoruz. Yalnızca pause etmek istiyoruz. Duraklatmak istiyoruz. Bunu da C T R L Z ile yapabiliriz. C T R L Z'ye bastığımız takdirde google nokta com şu anda durduruldu. Bek-, bekliyor. Bizim devam et komutumuzu bekliyor. Bunun için F G komutunu kullanıyoruz. F G komutu foreground, yani arka plandaki bir komutu ön plana al. Foreground. F G komutunu kullandığımız andan itibaren durdurduğumuz bir komut çalışmaya devam ediyor. Peki ya birden fazla komut durdurduysak, mesela bunu durdurduk. N L V P dört yüz kırk üç dedik. Bunu durdurduk. Ping yüz yirmi yedi dedik. sıfır sıfır bir dedik. Bunu durdurduk. Şimdi F G dediğim zaman hangisini alacak? En son çalıştırdığımızı alacak. En son hangisini durdurduysak onu alacak. Peki bunu da durduralım. Arkada bu kadar işlem çalışıyor. Şu anda burayı kapatmaya çalışalım. C T R L D ile kapatmaya çalış- Evet, çok zorlayınca kapatılabiliyormuş. Bunu da öğrendik. Peki. İki tane durdurulmuş uygulamamız var. F G'yi yazdıktan sonra hangi komutu öne almak istediğimizi seçiyoruz. Ping diyelim. Şu anda ping komutu çalışmaya devam ediyor. C T R L Z diyorum. Yine suspendledim. F G diyorum. Nmap diyorum. Nmap diye bir komutumuz yok. Netcat diyorum. Görmüş olduğunuz gibi direkt olarak continued diyor. C T R L C ile buradan çıkıyorum. Ping'i açıyorum. C T R L C ile de ping'i kapatıyorum. Bu arka plana almak, durdurmak, ön plana almak gibi şeyleri açıkçası ben kullanmayı pek sevmiyorum. O yüzden Terminator kullanması benim için çok daha iyi. Burada ping çalıştırırken burada Netcat çalıştırabiliyorum. Burada da kendi uygulamalarımı çalıştırabiliyorum. Eğer bir problem olduğu zaman alt sağ ok ile buradan bunu durdur-, durdurabiliyorum. Alt aşağı ok ile de buradan bunu durdurabiliyorum.